Kızım.
Hadi sen de sev. Hadi aç elini, sen de sev hadi.
Şey, özel eğitimde şey yapıyor, yumuşak şeyleri seviyor. Orada eline veriyorlar. Bak. Ey, yerim ben seni kız. Nasıl <laughs> hoşuna gidiyor. Ay. Oy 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 tırmaladı. Rümeysa görmüyor mu çocuğu çok?
Tırmalamıyor anne.
Hayır, tırmalıyor çocuğumu.
Hayır.
Kız çeksene geri.
Tırmalamıyorsun sen, çocuğu şey yapma. Nasıl işine gidiyor?
Erva kız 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 kuzum hadi.
Cici. Cici. Ay yumuş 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 yumuş.
<laughs> Yerim ben seni.
Ay yumuş bu yumuş yumuş. Ne kadar yumuşak değil mi? Ay yumuşacık yumuşacık.
Anne artık ben buna alıştım.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Hadi bir de sen sev. Bakayım sevebilecek mi? Hadi. Hadi. Hayır çek. Hayır.
<laughs> Tamam tamam, çeksin bakayım nasıl çekiyor.
Hayır, hayır, çekme.
Çırmalar bir daha bilemiyorum. Bak ya ablası ne diyor hadi.
Hani cici. Gel bir çık oradan. Bir Gel.
Kübra ne diyor diye bakıyor.
Erva. Bak burada burada.
Cici, Cici.
Bak böyle.
Cici Erva, cici kedi, cici Erva, cici kedi.
Hadi cici yap. Hadi cici.
Hadi sen de cici yap. Cici, cici kedi, cici, cici kedi.
Sen de cici yap hadi.
Kedi, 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 kedi.
Kübra da. Hadi cici. Hadi.
Yumruk atma.
Cici. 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 Cici kedicik, cici kedicik. Cici. Cici. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam anam anam. Yumuşacık değil mi? Yumuşacık bu kedicik. Yumuşacık yumuşacık.
Bir bırak kendisi ne yapıyor bakalım. <laughs> İyi gülüşünü yerim ben seni. Geri çek bakalım. Gelmek istiyor mu yanına bakalım. Erva'yı geri çek. Bak şimdi kendisi gelmek isteyecek bak.
Kedicik nerede? Burada. Biraz dur.
Abla da çok heyecanlı. Aa, o da değişik mi geldi kızım sana? Bildiğin ablanın klasik odası. Biraz tabii hayvanların şeysine benzedi. Yuvasına.
Vallahi Erva'ya bak.
Şuraya
Burası da kedi evi.
Anne.
Kızım siz ne yaptınız burada?
Kedi evi bak.
Kızım o mu ya? Ay ne yaptı? Kız alsana kedi üzerinden. <laughs> Kızım üstüne yatmış çocuğumun. O kendisi mi yaptı kedi? Sen mi koydun?
Hayır, kendi gitti yattı. <laughs> Erva da tam böyle konuşuyordu bir anda geldi.
Hay ağzına giriyor kızım. Hayır ağzından çıkar çek.
Kübra bir çıksana elleme, ben çekerim.
Tam ağzına koyma. Ne yaptı kızım?
Şaşırdı çocuk.
<laughs> Korktu ama. Ne yaptı aşkım? Ne yaptı mı yok sana? Allah Allah. Yastık zannetti galiba seni. <laughs> Bakıyor da.
Nerede mi yok? Burada bak. Burada mı yok?
Yastık mı zannetti kızım seni?
Abla bunu artık eve koyalım mı?
Şaşırdı kaldı öyle.
Erva it kızım hadi, it kızım hadi. Git de.
Kolunun üstüne yapmış, kolunu kaldı.
Çocuğunu kaldıramaz tabii ki. Kaldır çocuğumu oradan.
Bak bunu kaldırıyor ama kendi ona gidiyor bak.
Çek bakayım. Tabii canım benim kızım yumuşacık tabii. Bak. Bak görüyor musun? Ay bak dokunacak herhalde.
Yüzüne oturdu.
İyi zaman ağzına sakın tüy falan gitmesin. Sakın sakın.
Anne tüy çıkmıyor bak.
Tüy gitti.
Çık. Hayır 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 dur. Çıkmıyor dersiniz çıkar bir tane gitse yeter. Bak sıkıldı.
Hayır sıfır anne, denedik. Bir yere koyup.
Sıkıldı sıkıldı. Al al.
İstiyor mu kedi yoksa istemiyor mu? Hani oynayacak mı?
Korktu üzerine yatınca tabii ki. Bak o da korktu ama. İstemiyor.
Çok bağırıyorsunuz.
Evet kızımın üzerine yatarsa tabii ki bağırırım.
Dur. Oynasınlar bir bırak çocuk şey yapsın. Farklılık ona çok iyi gelir.
O korktu hayır.
İstemedin mi?
Tamam zorlama yavrum. Korktu kızım.
Suratına oturunca korktun mu sen?
<laughs> Çok kötü korkmuş hem de. <laughs> Ay.
Suratını bir anda bu tam konuşuyordu er yapıyordu, bir anda suratına yattı o da.
<laughs> Yavrum korktun mu?
Aklı çıktı.
<laughs>
Korktun mu sen? Korktun mu? Çok mu korktun sen?
Anne şurada.
Çok mu korktun?
Ay.
Ah Mia, ah Mia.
Anne. Anne bir bana gösterebilir misin?
Korkuttun mu sen benim kızımı?
Anne. Anne.
Tamam anneciğim çekeceğim. Kızdı bak o da kızdı.
Mişa.
Kızdı bak.
Mişa. Benim kızımın suratına niye oturuyorsun sen? Korktu benim kızım.
Oğlum.
Korktu. Mişa. Korktun mu sen?
Paşa'ya getir bakalım ne yapacak Kübra.
Yap.
Erva Paşa'ya getir bakalım.
Mişa. Git Mişa de. Git, git Mişa'ya hadi.
İt kızım hadi it. Gitsin.
Ama kuşla kedi yan yana.
Bir şey yapmıyor.
Yap, emin misin?
Dün koydum ya.
Bak.
Paşamız da geldi. Erva. Paşa geldi kızım. Oo, sakın.
Yok bir şey yapmıyor. Bırak Kübra.
Hayır, yapar, yapar.
Yapmıyor. Getir, kafeste hiçbir şey yapamaz. Koy. Alışsınlar mı? Kübra biraz da...
Anne.
Ver şu kuşu.
Korkuyor çocuk.
Korkmasın, hiçbir şey yapmıyor. Kafeste paşa onu korkutuyor. Onu hemen yarım saat.
Paşa korkar ama.
Paşa onu gagalıyor. Bak paşaya bak. Diklenecek.
Ay. Git oradan. Erva'yı kucağına alır mısın?
Onu saldırmaya çalışıyor kedi. Paşa da onu
Yok, saldırmıyor. Sadece bakıyor, kokluyor onu. O da ona gagalıyor.
Gaga.
Kokluyor tabii canım.
Bak şimdi. Bir şey yapsa. Bir şey.
Bırak, bir şey yapamaz kafeste.
Tabii sen öyle sanıyorsun.
Biz varız, bir şey yapamaz.
Yaparsa da ben de onu yaparım. Aynı şeyi.
<laughs> Ne yapacaksın?
Öldürürse onu ben de seni öldürürüm bak.
Saçmalama ya.
Öldürürüm.
O da bakıyor çocuğum. Hayvanat bahçesine döndü ev kızım.
Bak kulağını ısırıyor.
Erva, ne olmuş kızım? Ne geldi?
Bak bak. Bak paşa nasıl ısırıyor kulağını.
Isırma.
Sen kafesi düşüreceksin ama şimdi yataktan kalkarken.
Gaga.